Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen her gece ücretsiz yıldızlanma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlarma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun, problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı, probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.